Merhaba arkadaşlar, ben Evren Koleji altı sınıf öğrencisi Ali Kemal Biçer. Arkadaşım da Enes İncesu. Ee, birlikte e, ilginç bir deney yapacağız.
Deney malzemelerimiz buzdolabı poşeti, su ve ucu açılmış kurşun kalemler.
Öncelikle buzdolabı poşetinin ağzını açıyoruz. Sonra içine suyu dolduruyoruz. Sonra da ağzını sıkıca kapatıyoruz. Sonra da e, ucunu açtığımız kalemleri so- e, sokmaya başlıyoruz.
Birinci kalemimiz, ikinci kalemimiz, üçüncü kalemimiz, dördüncü kalemimiz, beşinci kalemimiz ve de altıncı kalemimiz.
Gördüğünüz gibi e, hiç su çıkmamasının nedeni plastiğin içindeki kimyasallar. E, plastik polimer dediğimiz eski e, yapılardan oluşur. E, bu polimerler e, ay- e, parçalandığı zaman birbirine daha yakın e, hareket ettiğinden dolayı kalemin etrafını e, sıkı sıkı çevirilir. Bu nedenle hiç su çıkmaz.